Yanıma sağ ve solum hep gibi sıra alın. Sağ ve solum hep gibi sıra alın.
Arka.
Sağ ve soluma bana bakacak şekilde yan yana sıra alın. Yan yana sıra alın. Bana bakın oradan. Bana bakın oradan.
Konuşma lan İslam abi.
İslam abi ne?
Buraya geç.
Lan geçemiyorum bir dakika.
Var mı daha şımarık durun?
Şuraya geçtim.
Aleykümselam aleykümselam.
Yerine geç.
Aleykümselam.
Az daha ben ölüyordum ha.
Yerine geç.
Florian dans aç, Florian dans etmek istiyorum.
Yerine geç. Tamam güzel.
Peki abi.
Şimdi Ömer, seni eskanç alanı büyük mü yapayım küçük mü? Şimdi bana ne lazım bak. Ha bu elime tuttuğum yerde.
İnanmazsın atimler bozuktu kizin hesabından para attım hesabıma.
Şimdi alanda toplam 48 kişi var. Büyük olması lazım oğlum, alanın büyük olması lazım. Alan büyük olsun ki adamlar kaçsın sağa sola. Küçük yaparsam adam hemen ölecek. Oyun direkt biter. Ha buradan başlayayım bak, tamam bura. Yo yo bura değil. Ha bura. Ha buraya giriş kapısı yapayım ben, tamam mı? Şimdi. Ha bura son numara. Ha buraya bir araba. Minibüs. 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 5 6 7, 8, 9, 10.
İslam abi nasılsın? İyisindir inşallah. Adana Osmaniye'den selamlar. Cihatta bayramında kutlu olsun.
Ha bu kadar uzun yeter mi?
Hadi bebe öptüm muk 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 muk.
Ha bu kadar uzunluk yeter mi yoksa biraz daha büyüteyim mi bunu?
Şimdi.
Tamam abi uzunluk iyi o zaman.
Sırf sözümde duracağım diye kizin hesabına da el koydum kanks.
Helal olsun sağ Ömerciğim. Desene bereket. Tekerlerini patlatsam sorun yok. Arabaya binmek yasak. Arabaya bine direkt oyundan atacak. Yayına arar drop giriyor böyle farkında. Yayına drop girdiğini farkındayım. Yayın drop girdiğini farkındayım. Jesse tamam. Jesse de drop bunu. Yayın donmaz. Donar londik yapar. Bak uzunluk bu. Uzunluk bu. Bunun gibi bir tane böyle yapsam, bir tane böyle, bir tane de böyle yapsam. Ben son numara. Alan çok iyi. 49-48 kişiye rağmen iyi. Şimdi araba koysam buraya bir tane minibüs. Ha bu şaha kalkmış. Ramazan ayı bittikten sonra ben. Tamam güzel.
Ha buraya da bir minibüs. 1 2 3 ha bu 4, ha bu 5, ha bu 6, ha bu 7, ha bu 8, ha bu 9, ha bu 10. Tamam güzel, kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Tamam, eri okey. Yo yo, drop düzelecek, drop düzelecek, geçici drop bunlar. Çok güzel. <laughs> Lan. Güzel. Ha bunu da oturttum bu yerine, tamam. Beyler uzunluk bu, kalınlık bu. Bak bu uzunluk. Ha bu da normal şeyi. Ya enlemle boylam, anladın mı? Enlemle boylam. Dikdörtgen bir alan yapsam içeriye bazuka dolduracağım. Adamlar direkt yukarı atacak. Bu başka bir şey yok. Birbirine ateş etmek yok. Bir nevi kafes dövüşü. Şans çebe bulursa. Oyunumuz bu değişik bir şey olacak. Ben de merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Amına koyayım sürekli böyleyiz ha. Aa burada yamukluk var. O zaman bunu biraz içten alayım ya da kalsın böyle. Kaç oldu? 6 mı 7 mi? Dur bakayım 26. 6. Ha bu 7. Ha bu 8. Ha bu 9. Ha bu da 10. Ha bu çukur olmasa 10 numaraydı. Çukuru nasıl sikti? Harika. Ha bunu biraz geri çekmem lazım. Lan yayına drop yok ya, abartma ya. Ne biçim insansın oğlum, ben anlamadım ya. Amına koyayım drop yazmak için, adam kendini göstermek için. İkide bir drop drop drop, aferin sana, kendini gösterdin. Şu an götün Nirvana'ya uğraştı mı? Bak.
Kimine? Şimdi.
10 numara tam istediğim gibi. Pürüzsüz. Benim bacaklarım gibi. Şu an 10 numara. Şu an 10 numara.
Parana kıyda güzel bir net al.
Lan oğlum kıydım zaten, 280 lira veriyorum ayda para. Artiste bak amına koyayım. Bana akıl veriyorsun lan yarram, 30 rubla attım var. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Kendine yer gibi.
Kapı yaptım buna, kapı. Ha bu kapı. Ha burası kapı. Kapı nasıl beyler? Yemin ederim ben bir tasarımcıyım ya. Benim mimar olmam lazım oğlum. Kesinlikle benim mimar olmam lazım. Ben mimarın oğluyum. İşte yapacağım etkinlik bura. Şimdi beyler, bazukaları ben böyle saçma saçma ellerime koyayım. Yoksa hepsi aynı yerde mi olsun? Daha doğrusu kaç tane bazuka kaymam lazım buraya?
Kral Insta'dan mesaj attım sana, bakarsın.
Tamam.
Selamun aleyküm İslam abi, iyi yayınlar. İzmir'e gelmeyi ne zaman düşünüyorsun?
Kanka ben İzmir'e geldim bir defa da. Güzel bir yer. Orada dahil 10 numara film izliyor ha. Biri Yüzüklerin Efendisi'ni izliyordu ya. Dahil 80 yaşına. <laughs> Biri de Star Wars'u izliyordu kahvede. Star Wars. Anam Star Wars izliyor. Anayı 80 yaşına. Ben de izledim.
İslamcım azıcık kaslarını gösterir misin lütfen?
Ah!
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8.
Yani drop var, farkındayım, farkındayım. Geçici drop, sakin olun. Sakin olun geçecek. Sıkı tutunun. Sakin olun geçecek. Derin nefes al. Sonra geri ver. Ve bu sayede drop düzelmiş olacak. Working and watching a bow. Working and working and watching a bow.
Dur bitrate'i düşüreyim.
Но зато душа моя вместит все. Так что хоть завязывай глаза, все равно я вижу все по-разному от и до. Тут даже для себя место на вдох. Но зато душа моя вместит все. Так что хоть завязывай глаза, все равно я вижу все по-разному.
Geçmedi hala. Geçmedi daha, geçmedi. Ha geçti geçti. Tamam geçti, relax relax.
Ne kadar düşünceli bir yayıncı.
Eyvallah Ömer. Slow. Üçüncü kutlu olsun bebeğim.
Но зато душа моя вместит все. Так что хоть завязывай глаза, все равно я вижу все по-разному от и до. Тут даже для себя место на вдох.
Cene başladı.
Душа моя вместит все. Так что хоть завязывай глаза.
Geçti.
Я вижу все по-разному от и до. Тут даже для себя место на вдох. Но зато душа моя вместит все. Так что хоть завязывай глаза, все равно.
Tamam.
Я вижу все по-разному от и до.
Melike dur bekle ilgileneceğim. Beyler.
İslam abiden geliyor.
Beyler. Müşterimi kullanmayın. Müşterimi kullanma, müşterimi kullanma, müşterimi kullanma. Kullanma müşteri.
Kendini göster.
Müşteri kullanma. Müşterimi kullanma. Bak beyler. Beni iyi dinleyin. Bak beni iyi dinleyin. Patates.
Atar,
O gerizekalı nerede?
Atar.
O
Patates. Konuşma.
Hangisi patates?
Bak yavşak.
Abi en solda, en solda abi. En solda, en solda abi. Okan abi, Okan abi, Okan abi.
Bak beyler. Bak sessiz olun. Oyun kuralını açıklayacağım. Bak beni iyi dinle. Şimdi bak. Bazukayı aldığın gibi hemen başlamayacaksın. Fişek bekleyeceksin. Fişek. Ben fişeği attığım zaman bazukayı havaya atacaksın ve bazuka olduğu noktaya iniyor zaten. Sorun yok. Ama Bazukayı herhangi biriniz başka biriniz sıkarsa direkt öldürün bana.
tamam abi.
Haberiniz olsun ve adını aldığım gibi hayatımı sikerim.
Havaya
Havaya atacaksın. Bazukayı havaya atıp bazukayı havaya atıp bazukayı havaya atıp aşağı düşmesini bekle. Yani adama düşsün, kafasına düşsün.
Oyunumuz bu.
Bize vuruyor İslam abi.
Fethi sana vurmaz. Kapattı bana. Boş yapma.
Hocam biz aynı takımdayız.
Abi. Ateş ederken Zıplayın.
ölürüz ha.
Abicim ateş ederken zıplayın diyor çocuk bak. Ateş ederken zıplayın. Bak mesela şöyle bak, iyi beni iyi bak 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 bak.
Ciddi misin sen? Oha.
Oo.
İzle buraya. Bak buraya bak. Bak buraya üzeri bak. O nereye gitti amına koyayım? Bak bak iyi bak. Bak gördün mü? Aynen bu şekil. Aynen bu şekil.
Arkadaşlar.
Şimdi herkes eğilsin. Herkes eğilsin, beni takip et. Eğilerek beni takip et. Eğilerek. Eğilerek.
Rammus
Eğilerek takip et.
Orucunuzu açabilirsiniz.
Eğilerek. Cenetine bas. Cenetine bas. Cenetine bas.
Adamlar öldü.
Cenetine bas. Cenetine bas.
Salih Kar. Salih Kar'a selam olsun.
İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir.
Var helal.
Bu ne amına koyayım
Arabaya binme.
Çıkart bunu.
İçeri gir.
Bu ne lan? Oğlum durma şurada. Durma senin ananı var ya.
Kapıda blokluyorlar.
Aa küfür ediyor ama.
Bekle. Bazukamı bekle. Bekle.
Mikrofonu kapat.
Bekle.
Mikrofonu kapat.
Bekle. Daim içini kapasını.
Bu tarafa sıkma, bu tarafa sıkma. Bu tarafa
Bekle.
Nasılsın?
Geliyor geliyor.
Beyler.
Bu tarafa sıkma, bir daha konuşma.
Tamam abi, tamam abi.
Hazırlanın.
Herkes şu tarafa bak. Şu tarafa bak.
Tam istedim. Devam devam. Devam. Devam.
Sen beni
Oğlum bile bile içeri girmiyor amına koyayım. Buna ben ele atarım bekle.
Biliriz gidiyor ama akmıyor. Dur lan bekle bekle bekle. Bekle.
Tam sınav silahını
Oğlum çok yönsüz gidiyor bazuka ya. Bazuka çok yönsüz gidiyor. Çok saçma gidiyor oğlum, böyle bir saçmalık olamaz. Bu benzin nasıl kullanabilirim ben? Benzin nasıl kullanabilirim? Bu engel niye engelli bu? Daha gelmedi mi? Tamam. Tamam gel benimle. Bazuka sonlandır, gel benimle. Gel benimle, gel benimle. Gel benimle. Gel benimle. Gel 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 gel.
İsyanlar diye bir şey yok, hepsi yalan. Ben sevdiğimi çevirmedim gene ölen ben.
Bazukaları yere bırak, bazukaları yere bırak. Bazukaları yere bırak. Bazukaları yere bırak, bekle. Bekle. Bekle, azıcık daha bekleyin. Ha, daha var mı burada? Yok. Gel benimle. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel, çabuk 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 hadi. Gelin benimle. Hallederim onu ya, onu halledeceğim.
Nereye gidiyoruz abi?
Gel.
Bitmiyor.
Gel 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 gel.
Aynen yola yüzecek galiba.
Şimdi beyler. İki kişi sağa geçsin. İki kişi sol. Tamam. Siz şimdi ikiniz rakipsiniz, tamam mı? İkiniz rakipsiniz. Soru şu, biz yarışması. Beyni olan kazanır, beyni olmayan kaybeder. Tamam mı? Şimdi önünüze bir silah atacağım. Bu silahın mermisi olmayacak, tamam mı? Bu mermiyi kendin yapacaksın. Ama nasıl? Ha bu mermi, bu silah değil, bekle. Ha bunu al. Ha bunu al. Yere koy onu, şuraya koy. Tam şuraya koy. Geri çekil. Şimdi sen de bunu al. Tabanca, deakle. Bir saniye. Ha bu silah al. Ha bu silah al. Ha buraya bırak. Geri çekil seni. Şimdi soru bir. Siz A grubusunuz. Siz de B grubu. Soracağım sorulardan hepiniz sorumlusunuz. Şimdi soru bir. A grubu ne geliyor? Ya da dur lan. İki tarafa da sorabilirim. Ortak cevap. Tek yapmanız gereken A diye ses çıkarmak, tamam mı? A grubu ile B grubu. Şimdi soru şu. Bir şarjörde 62 tane mermi varsa bu 62 mermiden adam 10 tanesini havaya sıksa, 4 tanesini yere sıksa, 9 tanesini tekrar havaya atsa, 2 tanesini adama sıksa, birini sağa sola atsa, diğerini arka tarafa atsa, toplamda kaç mermi kalır?
Aa 35.
35 grubu.
1.
Siz kaç bir şey ne diyorsunuz siz?
1.
1 kalır.
30.
30. A grubu 35, A grubu 35, B grubu 30 puan dedi.
35 kalır diyor.
Şimdi bakıyoruz. 10 tane havaya sıktı. 9 tane gitti farklı bir yere, bu EDS 19. Bir doğru ekledik mi EDS 20. 20'nin üstüne 4 daha ekledik mi kaç eder? 24. 24'ün üstüne 2 daha eklersek 26. 26'nın üstüne 2 daha eklersek 28 eder. Hanginiz daha çok yaklaşmış? B grubu.
Ben. Ya hayır abi ben değil ya. Hayır ya.
Evet kardeşlerim.
Abi ben ben 30 demiş.
Siz beyninizi kullanarak. Tamam işte siz kazandın. Bekle sakin ol. Şimdi size rulet yapacağım.
Tabancayı bırak.
Tabancayı yere bırak. Ha buraya bırak. Tamam buraya. Sen. Aman o Fero sen ha buraya geç.
Ha buraya. Sen de buraya git. Tamam. Karşılıklı bak. Bak. Şimdi arkanı dön. Sen arkanı dön. Arkanı dön. Bak. Benim yaptığımı yapacaksınız, tamam mı? Şöyle. Sana da göstereyim bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Döneceksin, iteme koşacaksın. Hanginiz alırsa kazanır. Tamam mı? Bekle. Bak hemen hanginiz daha iyisiniz. Ben buranın şimdi anasını alırım. İtem alan kazanır bu arada. İtem alan kazanır. Bekle.
Abi veriniz vurdu.
Bekle. Tamam. Şimdi böyle biraz daha bekle. Ya o kadar da değil amına koyayım, dur. Hanginiz alırsa kazanır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Aptal mısın oğlum? Bu bir şey aldı ha. Sen biraz öne gel. Sen tane boşalt.
Hayır hayır, silah bıraktım, silah bıraktım.
Tamam az önce. Tamam. Bekle. Bekle, burada bir şu an profesyonelce bir şey yapıyorum, bir saniye. O item almanızın imkanı yok.
Orada açılan hepsini mi alacak?
Chat yanlış kişi vurdu ya. Of.
Bak sadece Deagle. Sadece ve sadece Deagle. Diğer itemleri almak öyle bir sebebiyeti. Sadece ve sadece Deagle.
Sirt sirta versinler resit olur.
Şu önümdekini alsam olur mu?
Hayır. Sadece Deagle bak. İçine bir tane Deagle, bir de mavi kutu var. Bekle.
Kanks bir kişiye abonelik vereceğim, seçebilir misin?
Dur kankam, Fehmi Reis bekle dur. Tamam. Bak. Sadece ve sadece Deagle 50 TL'lik kitapçı. Zamanınız var, acele etmeniz gerek yok. Bak zamanınız var, biraz daha bekle. Bu itemi bulan helal olsun bu arada bak. Bak gerçekten helal olsun. Ama bu itemi bulana yemin ederim helal olsun.
Tamam. Bak. Beyler bu arada bekleyin. Bakmayın, sakın bakmayın. Çok güzel gizledim onu. Ben de elime item alam, herhangi bir farklı item alan olursa vuracağım onu. Sadece zıgıl ve mavi kutu. Arayacağınız cephanelik bu. Unutmayın bak. Bekle. Ben müziğimi ayarlayayım. Bir saniye tüy sıkıntırıma. İmkansız olduğunu ben de farkında. Eğer aralarından biri gerçekten bulursa olsun o sözü. Red Shit Music. Yok lan. Kötü çirkin. Tamam.
İslam abi şarkı açayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Bu çok özel bir oyun.
Okey.
Beyler. Bir saniye.
İslam abi taptan mı alacağız yoksa böyle mi?
Tap tap. Yere yok lan yok.
Rammus.
Bekle, taptan alsanız daha iyi.
İlk önce senin o koca götünü sikerim am koca suya kafalı piç taş şaksız piç kurusu.
Hafif vereceğim, hafif vereceğim. Tamam. Çok güzel. Bak beyler, sadece bulacağınız item o. Sayı ben başlatsam 1. Bak dur sana göstermeyi unuttum bak. Bak 1 deyince 1, 2, 3, 4, 5, tamam mı? Hayır, onda döneceksin, koşacaksın buraya. 1. Oğlum ilerledi amına koyayım. Ha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hakçıcı abi, hakçıcı ya.
Ona. Sık. Vallahi olsun kanka.
Ne ara buldun onu? Ne ara buldun onu ya?
Vallahi ne ara buldum ben de anlamadım amına koyayım. Gel lan bir de benimle yap amına. Koyun oraya. Koyun oraya.
Adam profesyonel.
Abi hakkımızı
Tamam güzel. Bak. Bir gel ikimiz. Bak sayıyorum. İbnelik yapan piç olsun, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
<laughs>
7,
İslam abi buldun mu?
8, 9 10 4. Ananı sikeyim. Wow.
Sıfır ile, sıfır ile, sıfır ile.
Ah! Nasıl vuracağım ben bunu? Oha! Ya adam böyle sikerler oğlum. Ta! Ben kazandım kanks.
Ya abi ya bizi niye vuruyorsun abi ya?
Ne ara buldun?
No,
Hak GG, hak GG, hak GG.
Lan boş yapma, ağzını siker. Kim ayıp yaptı, ben mi? La bugün mübarek gün bitti. Daha artık ben online'ım ben. Artık şey yok. Artık tolerans yok. Tamamen kolpalık üzerine kurulu olacak bu cisimcim.